Selam dostlar. Umarım her şey iyidir, her şey yolundadır dostlar. Biz iyiyiz dostlar. Havalar kötü gidiyor. Dünkü videonun devamını getiremedim dostlar. Çünkü hava çok kötüydü. Çok kötü yağmura yakalandım. Devamda çekmek istemedim açıkçası. Çünkü çok çok aşırı yağmur vardı dostlar. Her tarafımı sırılsıklam oldu. Ama sağlık olsun, güzel bir ufak bir tur yapmış oldum. Yalnızdım. Bugün hava biraz daha, bir tık daha iyi dostlar. Grup sürüşü var. 7 tane motoruz dostlar. Önde ben gidiyorum. Maalesef ki. <laughs> Ama grup çok sağlam. Çok iyi arkadaşlar. Ufak bir turlama yapacağız dostlar. Bakalım virajlara geldiğimde bir daha açarım dostlar. Grup baya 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 <laughs> bir heyecanlı. <laughs> Yola devam ediyoruz. Bakalım nasıl geçecek ya. Günlerden pazar. Normal şartlarda bu tarihte dediğim gibi dünkü videoda da söyledim. Bugün Hırvatistan'dan veya İtalya'dan geri dönüyorduk arkadaşlar. Ama hava şartları bu kadar kötü olduğu için Avusturya'da kaldık ama yağmurda bile motor sürdük yani. <laughs> Öyle diyeyim. Bakın arkadaşlar, 1, 2, 3, ben 4. Arkadan da 3 arkadaş geliyor. Şöyle göstereyim. Veya böyle göstereyim. Gayet güzel. Bakalım eğlenceli geçecek. Viraj falan yapacağız dostlar. Herhalde daha önce bir videoda çekmediğim bir yoldan gideceğiz dostlar. Onun için hani değişiklik olsun diye şey yaptım. Bir de <laughs> yani istediğimiz gibi doğru dürüst motor süremedik arkadaşlar. Millet çok heyecan içerisinde motor sürüyor. Yani grup içerisinde uzun zamandan beri Avusturya'da gerçekten havalar bayağı bir kötü gittiği için millet artık tam bıktı. Trafik de çok ama. Ha. Gayet normal hareketler arkadaşlar. Her şey normal yani. Bizim için artık normal. Karşı şeritten gitmeler, slalom yapmalar gayet normal. Bir düz sürtelim. Bir bakalım duruma göre. Arabalar da gitmiyor. Bayağı trafik de var. Bilmiyorum bugün nasıl olur.
Bilmiyorum, daha önce buraları çektim mi çekmedim mi bilmiyorum da buralar da çok güzel arkadaşlar. Manzarası, her şeyi çok süper. Genellikle buraya ne zaman geliyorum? Hafta içi misal işten sonra çok stresli bir gün olunca işten sonra ufak bir tur atıp evime gidiyorum. Yani bizim eve yakın sayılır, öyle söyleyeyim. Hızlı bir sürüş, hemen ufak bir tur, stresimi atayım hafta içi diyorsam buralara geliyorum genellikle. Harekete bak, harekete. İşte <laughs> eğlenceli tarafı da bu oluyor dostlar. <laughs> Belki haberi bile yok video çektiğimden. <laughs> Kalabalık oldu mu illa böyle bir oluyor yani. Ama eğlenceli oluyor dostlar yani. <laughs> Bakalım ne yapacak? Geliyor. Oo, güzel. Çok güzel. Baya baya alışmış arkadaş. Arkanızdaki adam da peşinizden geldiği zaman ayrı bir zevk veriyor dostlar. Yani hiç takıntısız yolda giderseniz güzel oluyor. Burası da böyle. Çok güzel yerler ya. Şimdi buradan bir düz gidelim. Arkadaşlar şu andaki hedef Pottenstein'e gideceğiz.
Pottenstein'e güzel bir sürüş yapacağız. Bayağı bir virajlı yol. Bir de hoşuma giden yollardan bir tanesi. Asfaltı falan da güzel. Arkadaşlar bir karar da veremedi bugün. Bana bıraktılar. Ben de dedim okey. Ufak bir tur yapalım. Gayet iyi sürdük. Buna bir orta parmak gösterelim mi acaba? Ne yapacak bakalım. Bak hareketlere bak. Hareketlere bak. Çoluk çocuk bakıyor kardeşim. Niye böyle yapıyorsun? Bence hiç haberi yok ve görmüyor çektiğimi. Yoksa bu hareketler yapmazdı. En arkadan gidip bunları bir çekeyim dedim. Bayağı bir zevk almaya başladım bu işten. <laughs> Yavaş gidiyorlar ama süper gidiyorlar. Yani 7 tane motor. Gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel. Bakalım şu virajda ne yapacaklar? Çok merak ediyorum. Normalde ben çok hızlı geçiyorum buradan ama. Evet, normaldir. Daha yeni başlamış. Tek istediğim şey tehlikeli şeyler yapmamaları ama ya gerçi rizikoya atmıyorlar. Güzel. Gayet güzel. Şu arkadaş yeni aldı ehliyeti. Arkadaki arkadaş da yeni almış ehliyeti. En güzeli rizikoya atmadan gitmek. Şimdi anlaşamadılar. Sağa döneceksiniz. Sağa döneceksiniz. Hadi bakalım. Dönün sağa. Aferin.
Pottenstein'e geldik dostlar. Şimdi Pottenstein'de en sevdiğim yollardan bir tanesine geldik. Bakalım nasıl olacak. Pottenstein'e şimdiki gideceğimiz yola Hals diyorlar arkadaşlar. Kalteki Kuch'uyla da gidiliyor bu yoldan. Bakacağız duruma göre. Hals'tan geçeceğiz. Bayağı bir virajlı yolu var. Güzel yolu var. Ondan sonra bir mola vereceğiz benzinlikte. Konuşup değerlendirip duruma göre hareket edeceğiz dostlar. Ama bugün bayağı bayağı bir güzel oldu, iyi oldu ya. Normal şartlarda bugün çıkmayacaktım. Dün çok ıslandım çünkü. Ama <laughs> arkadaş ısrar etti. Dedi abi çıkalım çıkalım çıkalım. Okey dedim, bir iki saatliğine çıkarız dedim ama bu kadar insan beklemiyordum açıkçası. Evet. Buradan karşıya geçiyoruz ve gazlıyoruz. Haydi bakalım bir başlayalım, bir sürüş yapalım ya güzel bir şekilde. Yansın lastikler. Onları yakalayabilir miyiz acaba? Bayağı bir hızlanmışlar ama. Bakalım ne yapacaklar. Ben de merak ediyorum dostlar. Normalde hep arkamdan geliyorlar ama. <laughs> Bana da bir tecrübe oluyor şu an. Ama gayet de iyi gidiyorlar yani. Hakkını yememek lazım. Çok frene bastın, çok frene bastı. Yapma. Gayet iyi gidiyorlar.
Bunları bir korkutup bir sol mu çeksem bir yerde? Yani sevdiğim bir yerlerden, sevdiğim bir virajda. Ama gayet maşallah güzel gidiyorlar ya. İyi alışmışlar. Hoşuma gitti. Çok güzel. Pottenstein'den Pianitz'e geldik dostlar. Şimdi bir benzinlikte bir dinlenme yaparız. Bir benzin alırız. İçecek falan. Bir mola. Ondan sonra bir konuşuruz nereye gideceğimizi. Ondan sonra duruma göre bakarız. Yani grup sürüşleri böyle oluyor dostlar. Eğlenceli. Her zaman olmadığı için işte ayda yılda bir bu kadar denk geliyoruz. Bu kadar insan denk geliyor. İşte böyle dostlar. Bugünü de böyle geçiriyoruz. Başka da pek bir şey yapmayacağız zaten. Ufak tefek biraz daha sürüşler yapar. Evimize dağılırız. Ben de bu videoyu burada kapatıyorum dostlar. Videoyu beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın dostlar. Söylemeye bunu diyorum. Benim için önemli. Abone olup yorum yapmanız dostlar. Destek çıkarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.